Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte FIFA yirmi dört oynuyoruz. Hemen videomuza başlayalım.
On a lovely day for a game.
Başladı arkadaşlar.
I'm Guy Mowbray, and I'm joined by Sue Smith for commentary, and it's all about Super League here today.
Arkadaşlar size bir küçük bir uyarım olacak. FIFA yirmi dört aslında Galatasaray Eyüp'le oynayacak.
Sue, what can we expect from the game then?
Cheers, Guy. Well, I'm sure both managers will have given them their final instructions.
Eyüpspor'la. Ama FIFA yirmi dört Eyüpspor olmadığı için ben öbür gelecek Eyüpspor'daki sonraki maçı Sivas olduğu için ben de Sivas yaptım.
Go out and give it their all. Hopefully, that'll be enough for a positive result. I'm looking forward to this one.
Yani bir de kadrolar eski kadrolar, haberiniz olsun, yeni değil.
Oh, that's been won really smartly. This is the Galatasaray team sheet.
FIFA yirmi dört çünkü bu.
Well, on paper, it's a four four two, but they're more likely to set up in a four four one one with that second striker given the freedom to roam around the pitch.
Arkadaşlar videomuza gelelim. Zaha. Zaha, Zaha ilerledi Zaha. Zaha kaptırdı Arslan'a.
His role's gonna be key in how effective they are today.
Saiz, Saiz alamadı. Musa'dan Abdülkerim aldı
This is how the visitors start the game.
Yeah, it's a four four two with a withdrawn striker.
Torreira. Mertens.
He'll be the creator in this.
Mertens de Zaniolo.
Sorry, Sue, chance here maybe.
Zaniolo açıktan pasını veremedi.
Oh, what a really good save that was.
Vural'da. Bir oyuncu değişikliği yapalım. Ee, Zaha yerine Barış Alper girsin. Yok. Aynen şunun yerine. O Zaha yerine yok girsin. Zaniolo yerine de Barış Alper girsin. Ee, Kaan Ayhan Sanchez var mı? Yok. O zaman Nelson yok. Kaan Ayhan dursun. Tamam. Oliver'i ikinci devrede değiştiririz. Devam ediyor maç. Bardakçı. Zaniolo. Zaniolo depar attı.
Zaniolo.
Zaniolo. Zaniolo orta ve Icardi alamadı.
Sent into the middle. It was a good delivery, but danger averted for now.
Angeloni da. Angeloni. İlerledi Angelino.
Angelino.
İlerledi hala. Pasını verdi.
Chance for the lead.
Mertens. Mertens şut.
Mertens. And it's been missed.
Az farklı dışarı.
That was a wonderful chance.
Oh, they should have taken the lead there, and what a good start that would have been.
Çok az farklı bir dışarı atıyor. Değişiklikler yaşandı arkadaşlar. Bardakçı, Ak-, Aktürk, Kerem Aktürkoğlu ilerledi.
There's room to do something here.
Aktürkoğlu, Kerem, Kerem, Kerem verdi pasını Mertens'e.
Looks a good ball.
Mertens, Mertens çalım, Mertens Icardi, Icardi şut ve gol!
Genuine chance. And we haven't had to wait long for the opening goal.
Ve gol!
It's one nil.
Icardi gol sevincini yaşadı.
Here it is again, and he catches this so well.
Icardi müthiş bir gol.
It's a great technique. The power just takes it past the goalkeeper.
Gol beklentisi sıfır virgül yirmi altı oranla
And the game restarts with the score one nil.
golünü attı ve Galatasaray bir sıfır öne şey yapıyor, öne çıkardı. Musa ilerledi.
Well, certainly wasn't a clean tackle.
Angelo Nelson sarı kart.
Might go in the book here.
Nelson çok kötü kaydı ve sarı kart.
Barış, Barış Alper uzaklaştırdı topu Çiftçi'de.
Unable to find anyone with that.
Mertens müdahale yapamadı. Icardi, Çiftçi ilerledi. İlerledi ve müdahale.
And possession given away.
Icardi, Icardi verdi pasını Mertens'e. Mertens, Mertens ilerliyor hala.
Mertens.
Mertens depar. Mertens orta, Icardi alamıyor.
And the cross sails over everyone in the middle.
Çok güzel ilerlediler ama alamadı Icardi. Karşısında Arslan. Arslan Torreira müdahale yaptı. Tekrar Angeloni'ye geldi.
In the right position to cut out the pass.
Angeloni verdi pasını. Geçemedi. Müdahale yaptı Oliveira. Oliveira Mertens. Mertens.
Moving forward under no real pressure.
Mertens verdi pasını Barış Alper'e. Barış Alper. Barış Alper. Çıktı mı çıkmadı mı?
Mertens.
Ve gol.
Another goal, and it's one that tightens their grip on this game.
Ve gol. Kerem. Kerem Aktürkoğlu golünü atıyor.
Well, let's take a look at this again.
Arkadaşlar ben şu pozisyonu bir tekrar bakacağım. O çıktı gibi. Vallahi bak çıktı. Bakalım bir arkadaşlar. Çıktı. Dur bir bakalım. El el de demiş. Ne hata. Hı hı hı. Ha, çıkmamış. Tamam tamam. Çünkü arkadaşlar bir dakika. Niye? Heh. Bakın iyi bakın. Ana çıkmış la. Çıkmış ya la. Oğlum herhalde evet çıkmış la. Abo. Yok la çıkmadı herhalde. Yani arkadaşlar çıkmadı gibi de çıktı gibi de yani.
The cross is great. It's difficult to defend, and it's all about can someone get on the end of it?
Belli olmuyor. O yüzden devam edelim biz.
And what a superb finish too. He got himself free and beats the keeper well.
Rodriguez. Allah kaptırdı Boey. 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 Boey.
Some good work to win it there.
Rodriguez. Rodriguez. Abdülkerim kaydı. Penaltı olabilirdi ama.
Comeback could be on here. It's there! Hope restored! They're back in this game.
Rodriguez gol. Sivasspor bir, Galatasaray iki.
So it's two one as the ball gets rolling again.
Galatasaraylılar gene şanslı durumda. Icardi.
Icardi.
Icardi verdi pasını Barış Alper'e. Barış Alper. Barış Alper or, orta gibi bir şey aşırtma vurdu.
Dries Mertens. Excellent reading of the game to win the ball.
Mertens kafa Osman Paşa'da Icardi. Icardi ata, Icardi müdahale yapıyor. Icardi kay ilk pasını geçiremedi Icardi'den. Ve
Play on is the referee's call.
Musa.
Read the pass well and cuts it out.
Musa kaptı Bardakçı. Mertens. Mertens şut.
Could be a chance.
Dire üst direk.
Oh, against the bar. Oh, so, so close.
Çok iyi şut çekti ama üst direk.
But now they can breathe again.
Yeah, that was so close, Guy, and I thought it was going in.
Müthiş bir şuttu ama ağları bulamıyor.
It's a huge relief from the keeper there.
A, Kerem. Kerem verdi pasını Icardi'ye. Icardi. Icardi.
This is a good run. Now, can he pick out the right option?
Icardi ne yapıyor? Icardi çalım.
Can he finish?
Icardi şut.
Oh, seeking his second goal, but the keeper stops it.
Vural. Vural.
He's certainly been great, getting himself into good positions on a regular basis, but this time the keeper's equal to him.
Vural iyi performans sergiliyor. Kerem veremedi ortaya. Kamara'da. Kamara dik uzaklaştırmak istedi.
The defence does its work.
Angeloni'den geldi Charsis'ten kapabilecek mi? Icardi kapamadı. Musa'da. Musa'dan verdi Nice.
There's a good amount of freedom here.
Nice. Angeloni kaydı. Ama Charsis'e verdi önceden pasını.
Oh, he's done well to get past his man. The referee points to the spot.
Eyvah. Angeloni kaydı.
Penalty.
Hakem uyarı verdi.
But it's only going to be a penalty, no yellow card.
Yeah, usually you'd expect a card for that, so I can understand why the opposition are complaining.
Hakem penaltı verdi. Muslera tutabilecek mi?
And he does the job from the spot.
Muslera. Muslera tutamıyor. Ve penaltı ile öne geç.
Well, you can see it here again. This is a good penalty.
Penaltı ile beraber oluyor.
Straight down the middle. The goalkeeper's committed, and all that he can do is just watch it sail in.
Şu an iki iki durumlar. Berabere gidiyor. Çok çekişmeli bir maç olacak gibi.
Cool as you like.
Verdi, Icardi verdi pasını Barış'a.
Plenty of space to attack now.
Barış. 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 Sakin bir Barış. Barış. Barış hala ilerliyor.
This for the lead.
Barış ceza sahası içinde. Barış Alper hala ilerliyor. Pasını da vermedi. Pas da vermiyor. Barış Alper. Barış Alper çalım.
Has to be.
Barış Alper şut.
Oh, he tried to power it in. That's flown wide, absolutely flown.
Dışarı. Galatasaray'ın isabetli şutları görüyorsunuz arkadaşlar. İsabetli ve isabetsiz. Ve kimden çıktı top?
And the assistant spotted a touch there, throw in.
Sivas'ın taç. Um, Sivas'ın. Hah. Verdi Nice'a. Nice'dan kaptı Angeloni.
Struggling to keep the ball there.
Kaptı Chelsea, Arslan'a verdi. Saiz. Saiz. Rodriguez. Rod kaptı Nelson. Veremedi pasını Nelson. Saiz aldı. Saiz. Musa'dan geçemiyor pas. Muslera'da. Muslera. Muslera dikti. Barış. O oyuncunun ismini göremedim.
And getting into a good position.
Nice'da. Nice'da kayıyor.
Seemed a bit cynical that, surely a booking.
Tori, Tori Angeloni sarı kartını yiyor.
And it's not a great surprise now to see a yellow card.
Yeah, he put in a few poor challenges before this. Maybe got away with it. Not this time. The correct decision.
Muslera. Den bir kafa ve Muslera tutuyor kafa.
Dries Mertens.
Kamara eyvah. Eyvah diyorlar.
Good run now. Can he pick out the right option?
Musa'dan kaptı topu Abdülkerim.
And that's where it ends.
Oliveira verdi pasını Icardi'ye. Icardi Kerem'e veriyor pasını.
A lot of room for them here.
Kerem, Kerem de par.
In behind, can he finish?
Kerem ilerliyor. Kerem, Kerem, Kerem şut mu?
It might still happen.
Vural'dan Barış Alper kafa gol!
Oh, it's a goal, and it was really nicely finished.
En üç numara Barış Alper golünü atıyor. Gol sevincini yapıyor.
As the replay shows, The goalkeeper does everything he can.
Kerem burada vuruyor.
It's a bit unfortunate it goes in, but question marks have to be asked of his defence.
Vural'dan sekiyor ve Barış Alper kafa atıyor.
They could have certainly helped him out.
üç iki Galatasaray'ı öne çıkarıyor. Ve ikinci yarı, ilk yarı bitti.
And that whistle brings the first half to a close.
İkinci yarıya geçiş yapıyoruz arkadaşlar hemen. Başladı ikinci yarı.
And the game restarts.
Um, kimin olduğunu şu an? Ah, Aktürkoğlu. Kerem. Mertens. Mertens'ten verdi, geçemedi pas Paul'de.
The game brought to a halt. A free kick given for that.
Ve faul oldu. Mertens çek, Oliveira çekmeyeceğim diyor. Verdi pasını Barış'a. Barış. Barış'tan geçemedi pas. O sırada oyuncu bir değişikliği yaparım ben aga. Ee, Oliveira yerine Demirbay girsin. Sağ bek Boey iyi. Kaleci lazım. Kaleci dursun. Niye? Bardakçı müdahale yaptı. Ama olmadı. Paul'den Aktürk.
And possession given away.
Kerem. Kerem. Kerem uz dikmedi. Kerem. Dikemedi daha doğrusu. Pauli. Hangi Bardakçı mı artık kimse kaptı.
Dries Mertens.
Ee, Mertens. Mertens verdi pasını. Kerem. Kerem ilerliyor. Kerem. Kerem şut.
Well, he went for power and got plenty of it, but it's whistled wide.
Vural'dan mı çıktı yoksa Kerem Aktürkoğlu out. Oyuncu değişikliği yapılmış arkadaşlar. Hemen şöyle. O verdi pasını Kamara'ya.
Well, he's made his mark on the game, proving particularly...
Mertens aldı.
Oh, they could be in here, guys.
Mertens. Mertens önü bomboş. Bir kale kaldı. Mertens gol.
It's there! And it's a goal! That's a real settler for them.
Mertens.
Two in front now.
Mertens gol sevincini de yapıyor.
Well, here's the replay, and what a run this is.
Çok iyi gol.
They just couldn't get anywhere near him.
Önü bomboş ve sadece bir kale kalmıştı.
And then he manages to keep his cool at the end and finishes it off well.
Onu da geçmeyi başardı. Vural da çok iyi performans sergiliyordu.
four two the score then as we kick off once more.
Ama Mertens şutunu tutamadı. Oo, bayağı bir Arslan büyük yapamadı.
He's drifting into a useful position here.
Aha, verdi pasını Icardi.
Oh, a great chance.
Icardi kaptıram, kaptırmadı Vural'a. Icardi, Icardi şut defanstan.
Must be. Well, it was looking good, but ultimately nothing doing.
Arslan. Rodriguez. Rodriguez'den kaptı.
Counter-attack coming, away they go.
Torreira Boey'de. Boey'den geçemiyor Barış Yılmaz'a.
But that's where any chance of anything developing disappears.
Boey tekrar kaptı.
And the ball is lost.
Boey, Boey atak.
Problems now for them.
Boey orta.
Space now to get a crossover. Still a chance off the keeper.
Kaleci tutuyor ve sonra defans pasını veriyor.
And that hasn't come to anything.
Ya tutuyor derken yani şey oluyor. Anladı siz, gördünüz. Allah, kırmızı kart yiyordu Nelson.
Oh, great work. What's next? Good Cross into the middle.
Oy, iyiydi.
And that's been cleared away.
Uzaklaştırma Galatasaray defansından. Boey'de Demirbay'a geçemedi pas. Saiz'e.
The pass was read and the ball has changed hands.
Saiz'den kapamadı. Ba, ba, Abdülkerim. Angelino'da. Angelino'dan Mertens. Icardi. Icardi ilerleyebilecek mi? Icardi pasını verdi. Kerem'e.
Aktürkoğlu.
Kerem. Kerem depar. Kerem. Geri. Kerem. Kerem. İlerliyor Kerem.
Players waiting in the centre.
Kerem bir şut.
And that's a great bit of goalkeeping.
Korner.
That's what he's there for.
Mertens ortasını açtı.
Over it comes.
Demirbay kafa vurdu ve gene korner.
Oh, it looked as though the header was goal-bound. That's a really good stop.
Gene korner. Sivasspor'da oyuncu değişikliği yapıldı.
And cleared behind for another corner.
Tekrar bir orta. Bardakçı kafa.
Under a little bit of pressure, he's managed to put it wide.
Çok uzağa vuruyor. Out.
Well, he just can't get away from his marker for a clean header. That's top defending.
Bayağı bir farkla vuruyor.
Just look at the stats. They show just how dominant they've been, created so many good chances and winning comfortably.
Dikti Vural. Angelino'dan Icardi'ye geldi. Icardi kaptırdı Arslan'a.
The defence have struggled to cope, and I'm sure we're gonna see a change soon, or this could be humiliating.
Icardi gene kaptırdı. Icardi aa, a, Kerem'de. Kerem Icardi'ye vermişti.
Plenty of space to attack now.
Icardi devam ediyor.
Looking to cut inside.
Icardi, Icardi defans kurtardı. Osman Paşa ilerledi.
Under a bit of pressure here. Good work to recover possession.
Arslan'a pası geçemedi. Osman Paşa, Angeloni ve top geçemiyor.
Angelino. A nice cutback. Oh, wonderful stop from the keeper.
Yeah, he didn't have long to react, but you have to praise his reflexes.
Çok iyi şut çekti ama korner. Ortasını açtı. Aktürkoğlu.
And the defence ready for what was coming.
Angeloni vurdu kafayı. Ama faul dedi. Yanlış işte. Osman Paşa'dan müdahale yaptı, alamadı.
Intense pressure on him. The referee playing advantage.
Sivasspor avan, faul avantajı bırakıldı. Pardon, Galatasaray faulü.
Saiz. Found nicely and in.
Eyvah, nice. Nagi'ye verdi.
And it's a, oh, brilliant.
Muslera ikinci hamle.
Top stop.
Oh, the keeper does so well.
Muslera dikti.
Makes himself big, gets his angles just right.
Muslera. Nice şut.
What a quality save.
Muslera ikinci hamle derini aldı. Tekrar Rodriguez. Nelson kayış yaptı.
Good work to win the ball and stop something happening.
Alamadı. Abdülkerim dikiyor. Dikti topu.
Mauro Icardi.
Icardi'den Kerem o Kerem Angeloni.
Could be a chance to break here.
Angeloni. Angeloni birisini arıyor gibi. Verdi Icardi'ye. Icardi, Icardi, Icardi geçemedi.
And on and on they go.
Icardi müdahale yapamadı. İ- dikti topu Vural. Tekrar bir Angeloni'ye geldi top pastan.
Little sloppy on the ball there.
Eyvah.
Oh, they've lost it.
Gene kaptırdı Icardi defansa.
The attack is over.
Ba baş, baştan da. Baştan ilerledi. Verdi Nice'a.
This is a promising-looking attack.
Tekrar Saiz'de. Saiz. İlerledi Saiz.
Great chance here. And maybe that was a bit of a misconnection.
Çiftçi çok kötü vuruyor.
It's far, far too high.
Çiftçi çok kötü vuruyor.
Çok kötü vuruyor arkadaşlar. Çok. Dışarıya vurdu. Dışarıya vurdu.
Lucas Torreira.
Torreira. Torreira. Torreira veremedi pasını olsun. Mertens. Mertens düştü.
A little careless there as the ball changes hands.
Devam ederken. Rodriguez.
There's good width to this attack now.
Rodriguez depar. Rodriguez. Abdülkerim. Abdülkerim'i geçti.
Really good pass.
Defansı geçti.
And it's on now. Went for it, and it wasn't a bad try.
Angeloni ya da Nelson bilmiyorum.
It's been hammered just wide.
Defanstan çıktı gibi ama out. Rodriguez.
Excellent reading of the game to win the ball.
Rodriguez. Rodriguez. Nelson kaptı. Nelson kaptı, ilerliyor. Nelson de, depar attı. Nelson gol mü atacak yoksa attıracak mı?
A lot of room for them here.
Nelson. Nelson.
Has to be.
Nelson. Nelson.
Saved but not cleared.
İkinci.
And it's not far away.
Nelson vuramadı.
It deserved a goal.
It did, and he makes it look so easy, and it's not. It's a great technique.
Nelson boş kaleye atamadı be.
Catches it nice, but he just can't quite find the target.
Boey. Boey attı. Kerem'de. Kerem.
Approaching the last whistle here, and the hosts have really been on it.
Mertens. Icardi.
This will get a great reaction from the fans.
Icardi geldi. Icardi offside.
Yeah, they've clearly been the better side today, composed and clinical up front.
dört iki. Galatasaray dört.
They've moved the ball around quickly with quality, and the defence did the job.
Sivas iki. O Kamara'da.
I'd say it's a good all-round performance so far.
Kamara verdi pasını Osman Paşa. Mertens kaydı. Geçti pas Arslan'a. Saiz. Saiz. Aktürk Kerem Aktürk Abdülkerim'den Muslera. Muslera. Hemen dikmiyor. Muslera çalımlıyor biraz. Muslera dikiyor. Dikti. Demirbay yapamadı. Arslan'da müdahale Torreira'dan.
Read the pass well and cuts it out.
Mertens. Mertens verdi pas. Veremedi. Kayış. Taç. Galatasaray. Angelo verdi Kerem'e. Kerem'den.
There is the final whistle.
Ve bitti.
Plenty of positives for them to take.
Maçımız bitti arkadaşlar. Galatasaray dört, Sivas Spor iki.
To watch, they moved the ball quick and created some really good openings. It's a good result.
Yani dört iki Galatasaray yendi. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın ve sonraki videoya görüşürüz. Bay bay.